Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bundan dört yıl önce çektiğim ve toplam hesapta doksan milyon izlenen ve bin beş yüz yorum gelen askeriyede, zaten şu zamanda zaten Şubat ayına girdik. Normal erlerin, işte bedelli askerlerin, onun haricinde uzman çavuş, astsubay ve rütbelerin mülakatları ve sınavların olduğu bir dönemdeyiz. Yıl iki bin yirmi beş ve bugün size sözleşmelerden uzman çavuşa, uzman çavuşluktan astsubayla geçerken iç kaynaktan, yani içerideyken, yani sözleşmelerken uzmana giderken götürebileceğiniz belgeleri, onun haricinde dış kaynaktan götürebileceğiniz belgeleri size söyleyeceğim. Öncelikle benim eksiklerimden biri aday bilgi formu ve sağlık raporu. Ben bunları son bir hafta kala çıkaracağım. Benim sınavım on dokuzun astsubaylık sınavım ve uzman çavuşluk sınavı da aynı şekilde on dokuzuna olacak. Yani bunlar bir olacak. Onun haricinde bunları mesela yakın bir tarihte bir hafta öncesinde çıkarabilirsiniz. Şimdi aday bilgi formuyla sağlık raporunu bir kenara yazdım. Bunun ikisi. Onun haricinde şöyle bir tane pembe bir dosya olacak. Pembe dosya neden olacak? Çünkü özel dairelerde pembe dosya olur. Mavi dosya olmaz arkadaşlar. Çünkü neden mavi dosya olmaz? Devlet daireleri pembe, özel, özel şirketler falan herhangi bir yerler mavi dosya. Onun haricinde açtığınız zaman arkadaşlar şöyle, eğer ki içerideyseniz, askerideyseniz nitelik belgesi olacak. Nitelik belgesinde burada işte teğmen, takım komutanı, üst teğmen, işte onun haricinde, e, grup komutanı veya işte tabur komutanınız ve İbrahim Özdoğan olarak Tuğamiral'in ismi olacak ve onlar size verecek. Yani diyecek ki işte şöyle söyleyeyim size, genel görünüş tavrı nedir? İşte on, işte ne bileyim güvenlik ve sa-, güvenliği ve sadakarlık neyi? on, meslek bilgisi ve kendine geliştirme aşamasındaki puan ne? on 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 diye verecekler. En sonunda sizin Tugay komutanınız buraya işte Nurullah Küncü astsubay olur falan diyecek, geçecek. Bu birincisi. İkincisi olarak arkadaşlar sizden askeriyede yaptığınız zaman, yani sizden ne istiyor? Kaç yıldır askeriyedesiniz? Onunla ilgili sizden şu şekilde, bir dakika, şu şekilde bilgi istiyor arkadaşlar. Bu bilgide de ne yazıyor? Şöyle söyleyeyim. Görev yeri belgesi diye geçiyor burada arkadaşlar. Bunu çıkarmanız gerekiyor. Onun haricinde başvuru formu bu şekilde başvuru formunuzu istiyor. Ve tabii ki en önemlisi adli sicil belgesi. Tertemiz olması lazım. Eğer ki bir noktanızda bir sıkıntınız varsa olamazsınız. Onu söyleyeyim. Ondan sonra meslek lisesindeki diplomanız. Diplomanızın yanında dükkan açma belgeniz varsa o ayrıyeten diğer minimum herhangi ustalık belgesi cart cut varsa onlar da olacak. Ve tabii ki lise mezunu. Özellikle arkadaşlar onu söyleyeyim size. Nereden üniversite mezunu olsanız daha iyi olur. Ondan sonra arkadaşlar kendi kimliğiniz, ehliyetiniz ve askeri kimliğinizin şeyleri olması gerekiyor arkadaşlar. Peki mülakata giderken ne götüreceksiniz? Mülakata giderken götürülmesi gerekenlerden bunlar hariç arkadaşlar tıraş malzemesi.
Tıraş kolonyası, parfüm. Onun haricinde tabii ki şimdi siz toplam dokuz kişinin önüne çıkacaksınız. üç kişi karşınızda yarbay, albay, amiral olacak. Burada psikiyatri, burada da doktorlar olacak. Kapıdan girdiniz. Normal dışarıdan geldiğiniz dış kaynakta kapıdan girdiğiniz zaman giriyorsunuz, işte kendinizi tanıtıyorsunuz. İşte ben Nurullah Küncü, emredin diyeceksiniz, oturacaksınız. Eğer iç kaynaktan giriyorsanız kapıyı tıkladınız. Deniz Piyade Komando Uzman Çavuş Nurullah Küncü emredin komutanım dediniz. Otur derse oturacaksınız. Oturma derse ayakta devam edeceksiniz. Oturdunuz, bu şekilde oluyorsunuz. Size soruyor. Diyor ki kaç yaşındasın? Sen yirmi dört yaşında derken yanındaki diyor ki sana asker nedir? Çapraz sorguyla beraber devam ediyor arkadaşlar. Ondan sonra aşortman veya şort şeklinde şınav, mekik ve tabii ki mekik olmak suretiyle barfix olursa barfix olur ve dört yüz metre koşunuz oluyor. Ondan sonra arkadaşlar size diyor ki geçtiniz kaldınız. Tabii ki önce spor, sonra sözlü mülakat, ondan sonra hastaneye gidiyorsunuz. Hastanede de on iki tane doktordan geçmeniz lazım. Geçtikten sonra iki ay sonra son iki ay sonra ise ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizi çağırırlarsa eğitime gidiyorsunuz. Çağırmazlarsa dört ay içinde çağırıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Yorumlara ve Instagram'da Nurullah Küncü yazıp bilgileri de bana söyleyebilirsiniz. Merak ettiklerinizi görüşürüz.